Yemin dizisi severler. Bugün sizlere Yemin dizisinin yeni bölümünden kamera arkası fotoğraflar takdim edeceğiz. Emir ve Feride'den güzel paylaşımlar geliyor. Çekimler hızla devam ediyor. Hem de videomuzda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan güzel paylaşımlar da sizler için geliyor. Sizler de kanalımızı severek izliyorsanız buyurun videomuzu izleyip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.